Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol'un deniz kenarından olan fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Saç çiftçiler arasında merakla izlenen görüntüleri sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Çelikkol hakkında yeni video fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.